Al şu Kutadgu Bilig'i Yusuf Has Hacib'e götür. Yusuf Has Hacip Kutadgu Bilig'i Kutadgu Bilikletmem derse Kutadgu Bilig'i Kutadgu Bilikletmeden Tabgaç Buğrahan'a al da getir. Ne yapacağız bu tekerlemeyi? Biraz sonra bomba bir kodlamada kullanacağız. 10. sınıflar 1. ünite Türk Dili ve Edebiyatı'nın 1. ünitesine hoş geldiniz diyorum. Biliyorsunuz ki ilk bölümünü kodlamalarla çekmiştik. Dönütleriniz o kadar güzeldi ki devamını neden çekmeyelim dedik. Arkadaşlar bu kodlamalar aklımızda daha fazla kalması için var. Tekerlemeler, şarkılar, sizin sevdiğiniz karakterlerin bizim edebiyata yansıması fazlasıyla karşımıza çıkacak biliyorsunuz ki. Evet, 1. ünitedeyiz artık. 10. sınıfın 1. ünitesinin bütün konularını kodlamalarla göreceğiz. Türk Dili ve Edebiyatı dersimize hoş geldiniz efendim. Evet, Uygur metinlerinde kalmıştık. Bir Uygur metinlerinden devam edelim arkadaşlar. Uygurları bir tanıyalım mı? Uygurlar Manihizm ve Budizmi benimsiyorlar ve et yemeyi de yasaklayan bir din biliyorsunuz ki bu. O yüzden Uygurlar daha çok böyle tarımla besleniyorlar, tarım yapıyorlar. Çok böyle hayvancılığı falan görmüyoruz. Burada size şöyle bir kodlama yapmak istiyorum. Uygurların çok fazla yazılı metnini göreceksiniz, tamam mı? Ve Uygurların yazılı metinleri Turfan yöresinde yapılan kazılarda ortaya çıkacak. Bakın yazılı kağıdına bunu yazın, ortak sınav olacak, zor olacak. Turfan bölgesinde yapılan kazılarda ortaya çıkacak. Aklımızda nereden kalsın hocam bu? Bir Fantur ya da Turfan şirketi düşünün. İşte bu şirket gidiyor, kazıları ne yapıyor şirket gidiyor? Turfan şirketi Turfan bölgesine gidecek ve orada yapılan kazılarda Uygurlara ait pek çok ne görecek? Eser görmüş olacak. Ve bu eserlerle birlikte şunu da görmüş olacak mıyız? Evet, Uygurlar arkadaşlar matbaayı da kullanmışlar. Nefis eserler ortaya çıkarmışlar. Bunu da görmüş olacak mıyız hocam? Elbette bunu da görmüş olacağız arkadaşlar. Matbaayı kullandığını göreceğiz. Peki Köksal Baba'yı tanıyor muyuz? Biraz böyle Uygurlara da benziyor değil mi? Gözleri de çekik. O biraz böyle tiyatrovari bir şeyler yapıyor değil mi? Heh. Uygurlara ait tiyatro metinlerine biz ne diyeceğiz bundan sonra? Kökünç Baba. Bak, Köksal Baba'yı ne yaptım? Kökünç Baba yaptım ve Köksal Kökünç. İşte bu Kökünç buradan aklınızda kalacak, tamam mı? Uygurlara ait ilkel tiyatro metinlerine ne deniyormuş? Siz söyleyin, hadi birlikte tekrar ediyoruz. Kökünç deniliyormuş. Yazılı kağıdına yaz, fazla fazla puanları al diyorum. Evet, Uygur metinleri bu kadardı arkadaşlar. Peki sonra ne olacak hocam? Manihizm, Budizmle devam mı edecek bu Türkler? Hayır. İslamiyet'i kabul edecekler ve İslamiyet'i kabul etmekle birlikte bambaşka bir çağ da açılmış olacak onlarda. Ne olacak? İslamiyet'i kabul ettikleri için Arap ve Fars etkisini göreceğiz. Dillerinin biraz daha yoğun olduğunu göreceğiz. Başka ne göreceğiz hocam?
O Arap ve Fars etkisiyle birlikte dillerinin daha kapalı olduğunu da görmüş olacaksınız arkadaşlar. Dil oldukça kapalı. Peki eserlerimiz nelerdir? Hadi bunları da bir kodlayalım mı? Az önce kodlamıştık, çok güzel olmuştu. Ama önce bir eserleri görelim. Kutadgu Bilig. Biraz sonra kodlamalı gelecek. Yusuf Has Hacip. Divan-ı Lügati Türk, Kaşgarlı Mahmud. Divan-ı Hikmet, Ahmet Yesevi ve Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki. Hadi başlayalım bakalım Yusuf Has Hacib'in yazdığı Kutadgu Bilig'le. Al şu Kutadgu Bilig'i Yusuf Has Hacib'e götür. Yusuf Has Hacib Kutadgu Bilig'i Kutadgu Bilikletmem derse Kutadgu Bilig'i Kutadgu Bilikletmeden Tabgaç Buğrahan'a al da getir. Bu tekerlemeyi hadi bir tekrar edelim birlikte. Arkadaşlar Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip tarafından yazılacak. Ama kime sunulacak? Artık Tabgaç Buğra Han'a sunulacak. Karahanlıların hükümdarı 1070 yılında sunulacak. Peki ne demek hocam Kutadgu Bilig? Bilik bilgi demek. Kutatk mutluluk demek. Mutluluk veren bilgi anlamına gelecek. Eserde alegorik karakterler göreceğim. Kimi göreceğim hocam? Kün Togdu'yu göreceğim. Kün Togdu. Bakın aklınıza şuradan gelsin. Kün, gün değil mi? Güneş, yani güneş kelimesi oradan türedi. Ve güneş bizim dünyamızı aydınlatıyor. O zaman Kün Togdu hükümdarı sembolize edecek. Kün Togdu hükümdar artık kün güneşi temsil edecek ve o içinde bulunduğu devleti aydınlatacak. Kün Togdu'dan sonra ne gelecek? Ay Togdu. Vezir artık değil mi? Ay da artık o geceyi aydınlatsın ve vezir olsun. Sonra Ögdilmiş. Ög akıl demek. Aklı sembolize edecek ve vezirin oğlu olacak ve Odgurmuş vezirin kardeşi olacak. Kutadgu Bilig Mesnevi türünde yazılmış ilk eserdir. 6645 beyitten oluşur ve 173 dörtlükten oluşur arkadaşlar. Çok çok önemlidir bu bilgiler bakın. Bakın bu bilgiler yazılı kağıdına yazıldığı zaman altın değerindedir. Bu bilgileri yazdıkça yıldızlı yıldızlı böyle yüzleri alacaksınız artık. Peki devam ediyorum. Bu 173 dörtlükten de oluşuyor diyoruz. Kutadgu Bilig aslına bakarsanız bu dünyada ve ahirette mutluluğa ulaşmayı da hedeflemenizi ister sizin. Dünyada ve ahirette mutluluk. O zaman o dini kavramını görüyoruz değil mi? Ahiret dedik ya, artık İslamiyet'i kabul ettik. İslamiyet'in kabulüyle birlikte o etkiyi de çok net bir şekilde görmüş oluyoruz arkadaşlar. Bilgili olmak, bilginin önemi, ahlaklı olmak, erdemli olmak gibi kavramları görmüş olacağız Kutadgu Bilig'te ve bu kavramlar bizim için oldukça önemli olmuş olacak arkadaşlar. Ve Ve Kutadgu Bilig'in aynı zamanda didaktik olduğunu da unutmuyoruz. Geldik Divan-ı Lügati Türk'e. Divan-ı Lügati Türk, Kaşgarlı Mahmud. Bakın Iraklıların kaşları kalın olur değil mi? Kaşgarlı İhsan diye de şöyle bir kodlama yapın. Birazdan o İhsan vardı ya kelime oyunundaki. Biraz böyle bir hafızamızda canlandırmak gerekecek. Çünkü biraz kodlama yapacağız burada arkadaşlar. Divan-ı Lügati Türk dedik. Kaşgarlı Mahmud. Iraklıların kaşları niye kalın olur dedim biliyor musunuz? Kaşgar, Kaşgarlı Mahmut oradan aklında kalacak. Niye Irak hocam? Çünkü Bağdat'ta yazılıyor. Eser arkadaşlar Bağdat'ta tamamlanıyor ve Ebul Kasım Abdullah'a sunuluyor. Irak'ta da daha çok bu isimler kullanılır değil mi? Ebul Kasım Abdullah dönemin halifesi. Kaşgarlı Mahmut ne dedik? Iraklıların kaşları kalın olur. Kaşgarlı Mahmut. Irak neyi çağrıştıracak? Irak'ın başkenti Bağdat. Bağdat'ta tamamlandı Divan-ı Lügati Türk ve Divan-ı Lügati Türk Bağdat'ta tamamlandı. Kime sunuldu? Ebul Kasım Abdullah'a sunuldu diyoruz. Ve dedik ya hani Kaşgarlı İhsan, biraz da orada bir o kodlamayı yapalım. Ne var arkadaşlar? İşte tam olarak şu var. Bu eserin yazılma amacı Araplara Türkçeyi öğretmek. Araplara Türkçeyi öğretiyorum. Orada da hep böyle kelime oyunda kelimelerin anlamlarını öğrenmeye çalışıyorsunuz ya. Peki bu eser hangi dilde kaleme alındı? Araplara Türkçe öğretiyorsam Türkçe değil değil mi? Bak sakın buna düşmeyin. Buna düşürmeye çalışır. Divan-ı Lügat-ı Türk Arapça kaleme alınmıştır arkadaşlar. Kesinlikle böyle Türkçe falan kaleme alınmıştır demiyorsunuz. Arapça kaleme alınmıştır diyorsunuz. Tamam mı? Neden? Çünkü Araplara sunacağım. Arap bilecek kendi dilini. Ondan sonra Türkçe karşılıklarını öğrenecek. Araplara Türkçe öğretmeyi amaçlıyoruz. Bir de harita bulunması oldukça önemli. Eserin içerisinde savlara, sagulara yer verilmesi oldukça önemli. Divan-ı Lügat-ı Türk bizim edebiyatımızda son derece önemli. Kim tarafından yazılmıştı tekrar edelim? Kaşgarlı Mahmut değil mi? Irakların kaşları kalın olur dedik. Irak, Bağdat'a gittim oradan. Bağdat'ta nihayet erdi, bitirildi. Kime sunuldu? Ebul Kasım Abdullah. Zaten bu isimler çok kullanılır ya Irak'ta. Ebul Kasım Abdullah'a sunulmuş oldu. Kime sunuldukları soru getirir. Dikkat! Türk sözlü edebiyatının yazıya geçirilen ilk örnekleri de bu eserdedir arkadaşlar. 7500 tane söz varlığı bulunuyor. Türk boyları ile ilgili, Türk gelenek, örf ve adetleriyle ilgili pek çok bilgiyi de yine Divan-ı Lügat-ı Türk'te bulabiliyorsunuz. Hadi birlikte bir daha bir tekrar edelim mi? Kim yazmıştı Divan-ı Lügati Türk'ü? Divan-ı Lügati Türk, Irakların kaşları kalın olur. Kaşgarlı Mahmut, Irak, Bağdat. Değil mi? Başkenti Bağdat. Bağdat'ta ne yapılmıştı? Artık yazılmıştı diyoruz. Bu bilgiler oldukça önemli. Devam edelim. Artık neredeyiz? Artık Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki'deyiz. Atabetül Hakayık. Biz buna Trampetül Hakayık diyelim. Akıllarda biraz daha kalsın. Gelsin kodlamamız. Bir gün Edip Ahmet Yükneki evinde trampet çalıyor. Tamam mı? Çal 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 çalıyor. Alttaki komşu geliyor. Ne yapıyorsun Edip? Biraz edepli ol, ahlaklı ol. Evin içinde trampet mi çalınır yahu diyor. Çalınır diyor o da. Çalınmaz. Edep ve ahlak kuralları bunu karşılamaz diyor. O zaman aklımızda nasıl kalacak? Atabetül Hakayık, Trampetül Hakayık, tamam mı? Trampet çalıyordu. Kim çalıyordu? Edip Ahmet Yükneki çalıyordu. Edip, edep. Komşu geliyor, edepli ol biraz, böyle olmaz, yapılmaz diyor. Ve ondan sonra arada böyle bir husumet doğuyor arkadaşlar. Ve şunu da söylemek gerekir ki kime sunuyor bunu? Sipehsalar Mehmet Bey'e. S nokta Mehmet Bey deyin, oradan aklınızda kalsın. Sipehsalar biraz böyle spagettiyi falan da bir çağrıştırdı bana. Sipehsalar Mehmet Bey'e sunuyor Edip Ahmet Yükneki Atabetül Hakayık. Peki demişti ya komşusu ona, biraz edepli ol. İşte bu tam olarak edep kitabı, bir ahlak kitabı, bir öğüt kitabıdır. Tamam mı? Ve şöyle başlar bütün dini metinlerde olduğu gibi. Hz. Muhammed'e, dört halifeye övgü ile başlıyor bu eser. Ondan sonra sebebi telif kısmına da geçmiş oluyoruz. Unutmuyoruz değil mi? Edip Ahmet Yükneki edepli ol diyordu. O yüzden onun yazdığı kitap bir edep ahlak kitabıydı. Atabetül Hakayık ne yapıyordu Edip? Trampet çalıyor. Trampetül Hakayık diye aklınızda kalsın. Atabetül Hakayık. Kelimenin anlamını da ben vereyim. Hakikatlerin eşiği anlamına gelir. Bu bilgileri de böyle kağıda yazdığınızda fazla fazla puanlar da gelir. Ve son olarak Divan-ı Hikmet Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılacak. Hakaniye lehçesiyle yazılacak. Koşma nazım şeklini kullanacak. Ve hoca ne yapar arkadaşlar? Hoca ne yapar? Yani hoca o dönemde değil mi? Ya tabii o döneme baktığımız zaman ne yapar? Tarikat kurar. Yesevilik tarikatını kuracak zaten. Sonra İslam'ın şartlarını, imanın şartlarını oradaki insanlara anlatır. Daha basit de bir dil kullanır. Ahiret inancını, yani daha böyle dini temellerin olduğu bir konu göreceksiniz Divan-ı Hikmet'te. Ahiret inancı diyeceksiniz, Allah sevgisi diyeceksiniz, peygamber sevgisi ve bütün dini konuların olduğu bir eser olarak karşınıza çıkmış olacak. Divan-ı Hikmet öğüt verme amacı da taşır. Dörtlükler halinde yazılır ve hecenin 11'li ölçüsüyle yazılır. Yani 11'li hece ölçüsünde görmüş olursunuz arkadaşlar.
Türk halk şiirinin özellikleri İslamiyet öncesinden günümüze kadar aslında halk edebiyatına kadar gelen süreci kapsıyor. Sözlü ürünler olduğu gibi yazılı ürünleri de görüyoruz. Ve Türk halk edebiyatına baktığımızda anonim halk edebiyatı, dini tasavvufi halk edebiyatı, aşık tarzı halk edebiyatı olmak üzere bölümlere ayrıldığını görmüş oluyoruz. Biz halk edebiyatı dediğimiz zaman aslında dilinin sade olduğu aklımıza hemen gelmeli. Dil sade ve anlaşılır. O zaman hemen çıkarım yapa yapa ilerlemeliyiz arkadaşlar. Çok böyle olayları komplike bir şekilde düşünmeden daha sade bir şekilde gitmeliyiz. Halk edebiyatı ise halka anlatacak derdini. Halkın savaşları olabilir, halkın içinde yaşadığı problemler olabilir, bunları anlatacak. O zaman dil sade. Peki benim dilim sade ise ölçüm nedir? Bakın oradan hemen çıkarım yapın. Ölçüm hece ölçüsü. Dil sade ise ölçü hece ölçüsü. Peki ölçü hece ölçüsü ise yarım uyak kullanacağım, değil mi? Daha anlaşılabilir bir hal alacak. Dolayısıyla yarım uyak kullanılmış olacak diyoruz. İlişki kura kura gitmek bu noktadan önemli. Bir sonraki ise divan şiiri. Diğer bir ismi nedir? Klasik Türk Edebiyatı, divan edebiyatı diyebilirsiniz. Klasik Türk Edebiyatı diyebilirsiniz. Eski Türk Edebiyatı diyebilirsiniz. Pek çok isimle anılıyor biliyorsunuz ki. Buradaki esas malzememiz ne? Burada biraz daha Arap ve Fars etkisi görüyoruz. 13. yüzyılda başlıyor. 16-17. Yüzyıllarda hatta 18. yüzyılda zirveye oturuyor. 19. yüzyılda ise nihayete eren bir edebiyattan bahsediyoruz. Divan edebiyatı bizim için neden önemlidir? Çünkü divan edebiyatı dediğimiz zaman aslında çok geniş bir edebiyat. Osmanlı'nın hüküm sürdüğü dönemde hakim olan bir edebiyat görüyoruz. Dil kapalı, saraya hitap ediyor çünkü. Halk ikinci planda. O zaman biraz daha bireysel konular göreceğiz. Toplumsal konular görmeyeceğiz. O zaman benim dilim kapalıysa ben aruz ölçüsünü kullanacağım. Dilim kapalı, ölçüm o zaman aruz diyeceğiz değil mi? Ölçümüz aruz. Peki sonra ne diyeceğiz? Başka ne diyeceğiz? Dilimiz kapalı, ölçümüz aruz. Başka burada ne göreceğim? Zengin kafiye göreceğim. Kafiyenin biraz daha yoğunlaştırılmış halini görmüş olacağım. Bir şeyi anlatmak değil, ne anlattığınız çok önemli olmayacak divan edebiyatında. Nasıl anlattığınız önemli olacak. Pek çok şair, hatta divan edebiyatının genelinde gazellere baktığınızda sevgiliyi anlatır. Ama o sevgilinin anlatılış biçimi artık o şairi şair yapar. Fuzuli'nin Fuzuli olmasının, Nedim'in Nedim, Baki'nin Baki olmasının ve hala günümüzde kalıcı olmalarının sebebi işte bu anlatış biçimleridir. Dolayısıyla ne anlattığınız önemli değildir. Mazmunlar kullanırsınız divan edebiyatında. Nedir hocam bu mazmunlar? Kalıplaşmış ifade demektir mazmun. Mesela kaş yerine yay derler. Kirpikler oktur. Saçlar yılandır. Boy selvidir, ince ve uzun. Yanaklar şarap, dudaklar goncadır. Bayağı aslında böyle bir bazen böyle bir resmediyorlar da çirkin bir şey çıkıyor bu söylediğimde.
Ama divan edebiyatı şairleri daha çok böyle sevgiliyi hayal dünyalarında tasavvur ederler ve o muhayyiledeki sevgili artık bize yansımış olur. Divan edebiyatıyla birlikte bu yansımayı çok net bir şekilde görmüş oluruz arkadaşlar. Hocanız size Batı etkisinde gelişen Türk edebiyatı dersi artık ne diyeceksiniz? Tanzimat edebiyatı, Servet-i Fünun edebiyatı, Tecrati topluluğu, Milli Edebiyat ve Cumhuriyet dönemi edebiyatı. Bunları daha sonra çok detaylı bir şekilde mesela Tanzimat'ı 11. sınıfta çok detaylı göreceğiz ama burada özelliklerini bilmemiz önemli çünkü özellikleri soru getirebilir arkadaşlar. Peki Tanzimat'la başlayalım. Ne demek Tanzimat hocam? Nizamdan gelir, NZM, nizam düzen demektir. Yepyeni bir anlayış oluşturmaya çalışacaklar. Artık divan edebiyatını yıkıp yerle yeksan edip Tanzimat edebiyatını oluşturmak isteyecekler. Yenilik isteyecekler arkadaşlar bu dönemde ve zaten nizam yenilik demek. Kimi göreceğiz? Tanzimat birinci dönemde sanat toplum içindir diyenleri göreceğiz. Kim var bu üç sac ayağında? Namık Kemal, Şinasi ve Ziya Paşa var. Bu üç kişiyi göreceğiz. Namık Kemal artık vatan şairi olacak. Hürriyet kasidesini yazacak. Ancak tabii ki bakın isminden de anlıyorsunuz değil mi? Hürriyet, evet yenilik demek, eşitlik, özgürlük, yepyeni bir kavram görüyorum. Ama kaside divan edebiyatı. Dolayısıyla şekil hala eskide kalmaya devam edecek. Hala beyitlerle yazacaklar ama içerik yeni olacak. Mesela bir beytini bir konuşalım Hürriyet kasidesinden. Ne demiş Namık Kemal? Görüp ahkam-ı asrı münharif sıdkı selametten, çekildik izzeti ikbal ile babı hükümetten. Bakın dil kapalı. Oysa ki bunun için yola çıkmamışlardı. Onlar tamamen sade bir anlayış oluşturmak için yola çıkmışlardı. Ama niye başarılı olamadılar? Çünkü Osmanlı kültürüyle yetiştiler. Divan edebiyatı kültürüyle yetiştiler. Kendinizden pay biçin. Şu an siz Türkçe konuşuyorsunuz. Size birden hemen bir Fransızca bir hoca tutsak, getirsek. Hemen hadi bakalım bir Fransızca eser yaz desek mümkün olabilir mi? Olmaz. Tıpkı bunun gibi arkadaşlar. Dolayısıyla içerikte evet hürriyet, eşitlik, adalet gibi kavramları getirecekler ama şekilleri hala eski kalmaya devam edecek. Romantizm ve klasizm çok etkili olacak. Özellikle kimde? Şinasi'de klasizmi göreceksiniz. Şinasi akıl ve mantık ilkelerine çok önem verecek ve diyecek ki vahdeti zatına aklımca şehadet lazım. Yani Allah'ı anlayabilmek için bile akıl lazım diyecek Şinasi. Bu oldukça önemli olacak. Peki biz Tanzimat'ı hocam sadece birinci dönem mi? Hayır, artık ikinci dönemde var. Tanzimat 1'dekiler sanat toplum içindir diyecekler. Tiyatroyu çok önemseyecekler ve hatta diyecekler ki tiyatro faydalıdır ve hatta eğlencelerin en faydalısıdır diyecekler. Dolayısıyla tiyatro ön plana çıkacak. Ancak İkinci döneme geldiğimizde tiyatroyu göremeyeceğiz. Çünkü arkadaşlar tiyatro o dönemde yasaklı olacak. Sanatçılar sürgüne gönderilecekler. Bu sebeple artık tiyatro eserlerini görmeyeceğiz ve sanat sanat içindir diyecekler. Recaizade Mahmut Ekrem, Abdülhak Hamit Tarhan artık sanat sanat içindir anlayışını benimseyen Tanzimat ikinci dönem sanatçıları arasında olmuş olacak. Çünkü o dönemde hürriyet kelimesini yazmayı bırakın konuşmak bile yasak olacak. Namık Kemal o birinci dönemdeyken Vatan yahut Silistre'yi yazdığında insanlar galeyana geliyor ve isyan ediyorlar. Muradımızı isteriz, muradımızı isteriz diye böyle kapıları, sarayın kapılarını yumrukluyorlar. Dolayısıyla halk isyan edince padişah da Namık Kemal'i ne yapıyor arkadaşlar? Sürgüne gönderiyor. Bu sebeple ikinci dönemde biz artık hep aşk görüyoruz, tabiat görüyoruz, doğa güzelliği görüyoruz, çiçekler, böcekler görmüş oluyoruz. Geçelim Servet-i Fünun'a. Ne demek Servet-i Fünun? Fenlerin serveti demek. Bir fen dergisiyken bir edebiyat dergisi haline geliyor. Recaizade Mahmut Ekrem Galatasaray Lisesi'nde öğretmen ve en başarılı öğrencisi olan Tevfik Fikret'i ne yapıyor? Bu derginin başına geçiriyor. Ve artık Servet-i Fünun doğuyor. Biz Tanzimat'ta çok kusurlu bir anlatım gördük. Dil çok kusurluydu. Teknik bakımdan o kadar çok kusur vardı ki ama biz bunu Servet-i Fünun'da bu kusuru görmedik arkadaşlar. Servet-i Fünun'da artık ne gördük hocam derseniz, Servet-i Fünun'da artık batılı anlamda romanlar gördük. Halit Ziya'yı gördük. Romanın babasıdır kendisi. Bu ünvanı da yazabilirsiniz. Dolayısıyla Halit Ziya oldukça önemli. Bu arada az önce söylediğim beyitleri de böyle yazarsanız yazılı kağıdına böyle yıldızlı yıldızlı puanları alacaksınız arkadaşlar. Peki Recaizade Mahmut Ekrem burada ne dedi? Bakın bunu da yazın lütfen. Dedi ki zerrattan şumusa kadar her güzel şey şiirdir. Ne demek hocam bu? Zerrat yani en küçük zerreden, şumus yani güneşe kadar her şey şiirin konusu olabilir. Genişletti mi şiirin konusunu? Evet, genişletti. Çünkü Tanzimat döneminde çok böyle bir genişlik görmüyorduk değil mi? Artık burada o şiirin konusunun genişlediğini de net bir şekilde görmüş olduk arkadaşlar. Peki Servet-i Fünun'da o dedik ya işte şiirde kimler var? Tevfik Fikret ve Cenap Şahabettin. Peki romanda Halit Ziya Uşaklıgil ve Mehmet Rauf artık romanda zirveye de oturmuş olacaklar. Ancak sonrasında tabii Hüseyin Cahit Yalçın'ın yazmış olduğu Edebiyat ve Hukuk isimli makaleyle dağılmış olacak dergi. Sonra ne başlayacak? Fecr-i Ati başlayacak artık. Fecr-i Ati ne demek hocam? Fecr-i Ati geleceğin şafağı, geleceğin aydınlığı demek. Bir edebiyat mıdır, bir topluluk mudur derseniz Fecr-i Ati bir topluluktur arkadaşlar. Bir edebiyat değildir. Neden? Çok kısa süreli. Yani bir 3 yıl falan sürüyor çünkü. O sebeple edebiyat olması çok mümkün değil. En sadık temsilcisi kim hocam? Ahmet Haşim. Ne diyor Ahmet Haşim?
Yorgun gözümün halkalarında güller gibi fecr oldu nümayan. Güller gibi sonsuz iri güller. Güller ki kamıştan daha nalan, gün doğdu yazık arkalarında diyor. Bakın çok fazla ne kullanıyor arkadaşlar? Yine o Ahmet Haşim asla hece ölçüsü kullanmaz. Bu arada heceyi köylü vezni olarak adleder. Çok fazla mazmunlar kullanıyor. Biraz daha böyle akşam, yalnızlık, sonbahar bu temaları görüyoruz. Ahmet Haşim zaten kendini çok fazla beğenmeyen biri. Vücudunda kafasının vücudundan daha büyük olduğunu söyler ve Başım isimli bir şiir yazmıştır zaten. Kendini çok beğenmediği için genelde böyle akşamüstleri dışarı çıkar ve kızıl havaları seyret ki akşam olmakta der. Çok böyle gündüz insanların içine karışmaktan hoşlanmaz. Bu sebeple akşam şairi deriz biz ona. En sadık temsilcimiz de o. Peki Fecr-i Ati Ciler bir beyannameyle ortaya çıktılar. Beyannameye Milli Edebiyat'tan çok fazla kişi imzasını attı. Ancak eser vermedi. En sadık temsilci kim diyoruz? Ahmet Haşim diyoruz. Ve Ahmet Haşim Fecr-i Ati döneminde ne diyecek artık o beyannamede, ne diyecek Fecr-i Aticiler? Sanat şahsi ve muhteremdir diyecekler. Tabii Emin Bülent Serdaroğlu, Tahsin Nihat falan da var ancak daha çok tabii ki biz parlayan yıldız olarak Ahmet Haşim'i burada göreceğiz arkadaşlar. Piyale, Göl Saatleri, değil mi? Çok güzel eserleri, Gurabahane-i Laklakan gibi çok güzel eserlerde vermiş olacak. Ve keder çok önemli olacak onda. Şöyle diyecek: melali anlamayan nesle aşina değiliz. Yani o kederi anlaması insanın önemli olacak ve bunu şiirlerinde yansıtacak. Merdiven şiiri çok popülerdir. Annesini çok küçük yaşlarda kaybeder Ahmet Haşim ve bunun üzerine Merdiven şiirini yazar. Şöyle başlar şiir. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir gün bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı. Yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Dolayısıyla arkadaşlar merdiven hayatın basamakları, yani insan doğar, yaşar ve ölür. Ahmet Haşim hayatında, yazarların hayatını niye anlatıyorum size? Çünkü hayatları yazdıkları eserden bağımsız değil. Yaşadıklarını anlatıyor insanlar. Hayal kurup bunları yazmıyorlar, değil mi? Ahmet Haşim mesela pek çok kez kız istemeye gitmiştir. Hiçbiri vermemiştir. O yüzden de böyle içe kapanık bir halleri vardır Ahmet Haşim'in. O yüzden gündüz dışarı çıkmak istemez. Biz ona o yüzden akşam şairi deriz. O yüzden kızıl havalar deyince aklımıza Ahmet Haşim gelir. Tamam mı? Akşam, yalnızlık, hüzün, sonbahar, kızıl havalar, çat yapıştır Ahmet Haşim'e, cevap çıkacak. Şiirleri okumamın bir diğer sebebi de hocalarınız şiir verip bunu kim yazmış olabilir diyebilir. Ya da bu şiirden hareketle çıkarım yapmanızı isterse siz hemen Ahmet Haşim'le ilgili bilgileri biliyorsunuz.
Fecr-i Ati'nin özelliklerini biliyorsunuz. Buradan direkt tak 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 çıkarımları yapa yapa ilerleyebilirsiniz. Evet, geçtik milli edebiyata. Milli edebiyata. Adı üstünde artık milli, milletimi anlatıyor. Daha çok Kurtuluş Savaşı'nı göreceğiz arkadaşlar. Ve diğer edebiyatlara biraz da tepki olarak doğacak. Çünkü diyecek ki diğer edebiyatlarda biz hiçbir şekilde ne görmedik? Artık bireyi, toplumu anlatmayı görmedik. Hep bireyi görüyoruz, aşk görüyoruz, sevgi görüyoruz. Artık toplum problemlerine eğileceğiz. Halkın sorunlarını işleyeceğiz. Kurtuluş Savaşı'nı işleyeceğiz diyecekler. Kimleri göreceğiz? Halide Edip adı var. Yakup Kadri Karaosmanoğlu, değil mi? Bu isimler çok güçlü isimler. Falih Rıfkı Atay. Bu isimleri göreceğiz. Refik Halit Karaylar'ı göreceğiz. Ve Reşat Nuri Güntekin'i göreceğiz mesela. Ve dilleri çok sade olacak. Kurtuluş Savaşı'nı anlatacaklar ki Halide Edip daha önceki dersimizde konuşmuştuk. Bizzat onbaşı rütbesiyle zaten savaşmıştı. Dolayısıyla arkadaşlar bu isimleri görmüş olacağız. Aynı zamanda eserlerinde sade dili kullanmakla birlikte şiir yazarlarsa ne yapacaklar hocam? Hece ölçüsünü kullanacaklar. Ne diyecek? Ne diyecek şair? Aruz sizin olsun, hece bizimdir. Halkın söylediği Türkçe bizimdir. Leyl sizin, şeb sizin, gece bizimdir. Değildir bir dil, üç ada muhtaç diyecek, değil mi? Ziya Gökalp'leri göreceğiz burada. Mehmet Emin Yurdakullar, hikayede Ömer Seyfettin. Sadece çocuk hikayecisi olarak tanımayın onu lütfen. Ömer Seyfettin Kurtuluş Savaşı'nı da çok ciddi bir şekilde anlatacak. Bahar ve Kelebeklerle Primo Türk çocuğuyla anlatacak, değil mi? Kurtuluş Savaşı başını vermeyen şehitle anlatacak. Dolayısıyla Kurtuluş Savaşı'nı da Ömer Seyfettin'de göreceğiz. Ziya Gökalp dediğimizde esasında kendisi bir sosyolog ama aynı zamanda bir Türk milliyetçisidir arkadaşlar Ziya Gökalp. Az önce söylediğim şiir de ona aittir. Ali Canip Yöntem makaleleriyle tanıyacağız daha çok Milli Edebiyat'ta kendisini. Bunları tabii çok çok detaylı bir şekilde ilerleyen zamanlarda da görmüş olacağız. Ve son dönemimiz Cumhuriyet artık 1923'ten günümüze kadar devam edecek. Hala devam ediyor. Hala eserler yazılmaya devam ediyor. Tabii şiirde farklı değil mi? Öz şiiri göreceğiz burada. Milli his ve duyarlılıkları anlatan şiiri göreceğiz. Birinci yeniyi göreceğiz. İkinci yeniyi göreceğiz. Çok fazla şiir hareketi göreceğiz. Ama aynı zamanda başka ne göreceğiz? Tabii ki romanda da Kurtuluş Savaşı'nı göreceğiz mesela. Başka ne göreceğiz arkadaşlar? Bireyin iç dünyasını anlatan romanları göreceğiz. Dolayısıyla böyle çok yönlü bir şekilde de işlemiş olacağız. Tabii ki Cumhuriyet dediğimiz zaman dil sade olmak zorunda ama bazı dönemlerde özellikle şiirde, öz şiirde, öz şiir, saf şiir diyebiliriz ama anlam yoğunluğunun fazla olduğunu görebiliriz. Ama romanlarına baktığımızda tabii ki Kurtuluş Savaşı'nın esas olduğu romanlarda dilin daha anlaşılabilir olduğunu görmek mümkündür diyoruz. Evet, böyle bölüm bölüm tabii çok fazla kodlama yaptığımız için bölüm bölüm gittik arkadaşlar. Faydalı oldu mu ders, nasıl geçti? Çok merak ediyorum. 10. sınıflar hangi konudasınız bu arada? Hepsini yetiştireceğim yazılıya kadar. Bir aşağıya yazın lütfen.
Hangi konudasınız ve benden başka ne gibi çalışmalar istiyorsunuz? Bunları bir yazınız. Bunların videoları da kodlamalı bir şekilde gelecek. Evet, çok fazla emek veriyorum bu videoya. Bakın burada tahta yok, hiçbir şey yok. Ben kendi zihnimden anlatıyorum bunları arkadaşlar. Bu öyle kolay bir şey değil. Oraya tahtaya yazdık, okuduk, geçtik değil. Gördüğünüz gibi kodlamalar, buraya bunları yansıtmamız, entegre etmemiz oldukça zamanımızı alıyor. O yüzden ben böyle izniniz olursa küçük bir beğeni alabilir miyim? Böyle sizi yormayacaksa ama küçük bir beğeni istemek isterim. Evet, bugünlük dersimiz bu kadardı. Dersi beğendiyseniz beğene tıklamayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki derste görüşünceye dek unutmayın ki kalbim sizinle, güç daima bizimle.